Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Akademik Eğitim kanalında sosyal bilgileri izliyoruz.
Birinci bölüm.
Evet, hemen girelim. Orada artık bilgisayardan değil televizyondan çekiyoruz.
Daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Ve sosyal birinci bölümde.
Evet. Evet, açtım. İzleyelim.
Merhaba çocuklar. Bugün sosyal bilgiler dersinde ailemde ve çevremde ekonomik faaliyetler konusuna geçiyoruz. Biliyorsunuz ki daha önce isteklerimiz ve ihtiyaçlarımız konusunda istekleri, ihtiyaçları
Evet, özür dilerim. Bir, ta bir kumanda almam lazımdı.
bağlantılı başladık.
Sonuçta televizyon.
Günlük hayatımızı devam ettirebilmek ve geçimimizi sağlayabilmek için aile büyüklerimiz çeşitli işlerde çalışırlar.
İyisi.
İnsanlar ihtiyaçlarının ve isteklerinin karşılanmasına yönelik olarak sürdürülen bu işlerin her birine ekonomik faaliyetler der. Ekonomik faaliyetlerimiz ve seçtiğimiz meslekler birbiriyle ilişkilidir. Ekonomik faaliyetlerin temeli üretime dayanır. Tarım, ticaret, sanayi bunların hepsi üretimin bir parçasıdır. Üretim, insanın ihtiyaç duyduğu mal ve hizmetlerin meydana getirilmesidir. Ekonomik faaliyet alanlarının belirlenmesi yaşadığımız çevrenin özellikleriyle doğrudan ilişkilidir. Bulunduğumuz bölgenin iklimi, bitki örtüsü, karasallığı ya da denize yakınlığı ve yeraltı kaynakları tarafından ekonomik faaliyetlerimiz şekillendirilir. Bizler Adana'da yaşıyoruz. Ekonomik faaliyetlerimiz bu bölgenin ılıman iklimine ve coğrafyasına göre şekilleniyor. İlimizdeki uygun iklim koşulları ve verimli topraklardan dolayı tarım fazlasıyla yapılabiliyor. Tarımın yanında ilimizde sanayi faaliyetleri de sürüyor. Birinci görselde pamuk işçilerini, ikinci görselde ise narenciyeleri görüyorsunuz. Özellikle geçmiş yıllarda ilimizde pamuk işçiliği ve karpuz üretimi fazlasıyla yapılmaktaydı. Antalya'ya baktığımızda ise ekonomik faaliyetlerin başında turizmi görüyoruz. Otellerde çalışan aşçılar, animatörler, rehberler, servis elemanları derken turizm ekonomik faaliyetlerde büyük bir önem kazanıyor. Turizmin yanında ise yine Antalya'nın da Adana gibi ılıman ikliminden kaynaklı olarak Seracılık bu bölgede önemli bir faaliyet. Meyve ve sebze yetiştiriciliğinde Antalya'nın ilk sıralarda olduğunu söyleyebiliriz. Zonguldak ve çevresine baktığımızda ise taş kömürünün kentleşme ve sanayileşmenin yolunu açan önemli bir faktör olduğunu görürüz. Zonguldak Ereğli yakınlarında demir çelik fabrikalarının kurulmasının da sebebi budur. Bu bölgenin temel geçim kaynağı madenciliktir. İzmit'te sanayi tesislerinin yoğun olarak bulunduğunu görürüz. Çok sayıda sanayi kuruluşu mevcuttur. Cam, ilaç, kağıt, beyaz eşya, otomobil, yedek parça, gübre, ilaç üretimi yapılmaktadır. Ordu'ya baktığımızda fındık, Rize'de çay, Malatya'da kayısı üretiminin fazla olduğunu ve bu ürünlerin de önemli ekonomik faaliyetler olduğunu görürüz. Yaşadığımız bölgenin koşulları, ekonomik faaliyetleri belirlediği gibi sanayi kuruluşlarının da üretim yerlerine yakın olması hem maliyet açısından hem zaman açısından büyük önem taşır.
Evet arkadaşlar. Videomuz bitmiş bulunuyor. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Evde kalın. Heh, bir de unutmadan şey e, bildirimleri açarsanız, yorum da atarsanız bizi sevindirmiş olursunuz. Gene ve gene sağlıkla kalın. Umutla kalın. Bu Akademik Eğitim kanalı Başkent Okulları'nda teşekkürler.